Sevgili YouTube aile, Yasemin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Şimdi ha biz de köye geldik. Bakan bahçeye geldik. Bir de kümese girelim. Hadi yumurta toplayalım hep birlikte. Kaç tane yumurtamız var bakalım. Hem de tavuklara bakalım gezen büyüyor. Kış. Ama yeşillik mi yiyorsunuz siz? Kış. Ne yiyorsun sen? Gel seveyim ben seni. Ne kaçıyorsun? Buraya gel bakalım diyor. Gel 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 gel. Ne yiyorsunuz siz? He? Bunları yemediniz mi kızım siz? Allah! Bak kaçıyorlar da. Siz hani bakayım bir gel. Gel seveyim sizi büyüyor. He? Aman sularınız da kalmamış. Sizin birinde bitmiş su var herhalde. Ötekilerde var da. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kaç tane yumurtamız var. Sayan bakalım. Sevgili arkadaşlar. Bakalım kaç tane yumurtamız olmuş. Aha bunda beş tane yumurta olmuş. Maşallah. Hava ısıcak ki bunlar fazla vermiyorlar ya. Fakat kesmişler bunlar. Buğday da yediklerinden fazla vermiyorlar işte. Ha böyle organik iyi oluyor. Bak tak tak vuruyor. Bunlar var ya, yeşilliği görünce hiçbir şey görmüyor gözleri. Bak. Ne? Kanadını mı açtın sen? He? Isıcakladın mı kızım sen? Aman yandın he. Vay benim kızım vay. Vay kanatlarını da açmıştı sıcaktan. Ama şurada da şey var ha, basarsın. Anam nereye gittim ben orada zannediyorum. Abo bakalım kaç tane etmişler. Bunlar gene yemişler yemişler. Aha vallahi yemişler. Şuraya koyan mı? Anam bunları da buraya koysan tavuklar da kekeliyor bunları. Yiyecekler diri diri adamı yiyecekler. Aha bakalım. Vallahi bak aha. Yemişler. Birkaçını yemişler. Nasıl yiyorlar bilmiyorum. Ben bu foluk da kâr etmeyecek bunlara. Sanki acından ölüyorlar. Heh. Bak aha batırmışlar her yerini. Bak bayağı biriksin yemişler yeri. Yiyorlar nasıl şeyse. Aha ana kız korktum ya. Bu vallahi elime dolanınca yemin olsun yılan var zannettim. Hii, ödüm koptu. Aha bunu yemişler bak sevgili arkadaşlar. Bak aha böyle yiyorlar. Ceviz içi boşaltır gibi boşaltıyorlar. Aha bak. Yemişler. Bunu buraya koyalım da atan buraya atarsak bunları yemeye çalışır bunlar gene. Daha çok alışırlar. Aha bak burada da yemişler. Aha bak bak. Bak bak arkadaşlar bak. Aha bak yemişler. Bak bunlar yiyorlar. Bu nasıl cinsse bunlar ataks diyorlarmış bunlara. Bu tavuklar yiyorlar. Aha bak yemişler. Bak elime de su döküldü. Ha da kaçtı oraya. Bakalım burada kaç tane var. Saymadık ya neyse. Birazdan sayarız. Aha bakalım. Bak buraya da yemişler. Tüh. Tüh. Zaten iki üç yumurta yiyorsunuz. Onları da yiyorsunuz. Ne var da yiyorsunuz bilmiyorum ki ben siz. Dur bakalım bunları da toplayan. Göremiyorlar da bunlar eğiliyorlar ya arkadaşlar. Böyle var ya kafalarını. Aha bu alta var ya sokmaya çalışıyorlar. Bazı burada oldu mu buradaki gagalıyor bunu dönüyor gagalıyor yiyor. Bir gördük biz bunu aha bu kameradan gördük. Kümeste de kamera var bizim. Oradan görüyoruz bunlar ne ettiklerini. Aha burada bir tane yatıyordu ya kurt tavuk var diyordum ben herhalde kurttan kalkmış.
Aha bugün eğer gurka olaydı şuraya arka yere gurka yatıracaktık onları biz. Aha bak gösteren bak geçen de yatırdık. Buraya yatırdık gurka biz onları. Gece yatırın dediler. Gece anlamazlar dediler. Gece aldık buraya yatırdık. İki taneydi. Altlarına yumurta attık. Çizdik tabii yumurtaları. Karışmasınlar diye. Sonra bir baktık aman kakıvermişler buradan. Aha bu yerlerini istiyorlar. E buraya da üst üste yumurtluyorlar. Öteki tavuklar yumurtluyor. Ötekiler yatıyor. E hangisi hangisine şey olduğu belli değil. Kur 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 kur. İki tanesi oldu daha oraya yatırdık yok. Yerlerini istiyorlar. Ha buraya yatacaklar. İlla buraya yatacaklar. Bu yumurtayı yaptıkları yere. Aha bakın sevgili arkadaşlar bu kadar yumurta oldu. Aha bak bir tanesini kırmışlar bak bak. Aha bak. Aha bak böyle kırıyorlar bu yumurtaları. Aha bak. Saman da koyuyoruz biz bunların altlarına. Neden saman koymuyoruz derseniz. Saman koyuyor, samanı var deşeliyorlar, deşeliyorlar. Böyle yerlere attırıyorlar. Her yaka saman oluyor. Saman ediyorlar. Ondan biz de koymuyoruz. Aha böyle altına karton koydu eşim. Öyle ediyorlar. Şuraya da böyle kaldırıyoruz. Alıyoruz. Bu arkası derin bunun. Bayağı otuz beş santim var mıdır? kırk santim var mıdır? Azıcık derin et. Azıcık daha derin etse iyiymişmiş. Buraya yetişeni ha buraya doğuruyorlar. Burada kalanları yiyorlar. Yemedikleri aşağı akıp gidiyor. Azıcık böyle meyilli ettik bunu biz de. Ondan aşağı doğru gidiyor. Vallahi ha böyle bizim köy hayatımız. Ha buraya geliyoruz, deşeleniyoruz. Hayvanlarımıza bakıyoruz. Meyvelerimize, zebzelerimize bakıyoruz. Böyle işte. Aha orada da eşim sayı etmeye çalışıyor. Sayı edecek, sayı. Sayı edecek. Ha, at at abisi. Ha, ha, ha. Bak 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 bak. Semizi bilen nasıl yiyorlar? Bak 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 bak. Birbirlerini yiyecekler. Bak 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 bak. Bak bak. Semizlik hastası, ot hastası bunlar. Ha. Bak öteki de deşeleniyor. Bak buğday etmişsiniz her yeri. Buğday, buğday. Buğday etmişsiniz ya siz. Sen ne ettin go? He? Gel bir. Sen misin gurk go yoksa bu? Bak aha vallahi bu gurk. Aha bu bu gurk. Bu gurk ne yapsak ki onu? He yatırsak mı ki geceleyin bunu acaba? Ama yatırsak ne olacak? Kaka bu gene. Vallahi gurk o. Zaten bir değişik tüyleri bile diken diken oluyor bunlar. He? Bunun bir tanesi gurk herhalde de. Gurk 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 ediyor bu. Buvan öte git. Buvan diyordu şey yapan bunu. Gurka yatıram diyordu. Gece yatır ben biliyorum bunlar iki tanesi gurk oldu da gece yatıram dedik. Gece yatırdık babanla kakıverdiler. E tabi çizdik yumurtaları kalemle çizdik tahta kaleminle.
Yine yatırız ya.
Vallahi bilmiyorum gece yatırsak mı ki ne yapsak bilmiyorum. Yatırım malı var. Ha bak kurk kurk diyor. Kurk kurk diyor. Sevgili arkadaşlar beni baktığınız için seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kucak dolusu sevgiler. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlarınızı beni tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olsunlar. Benim kanalıma destek olmayı unutmayın. Herkese söyleyiverin. Abone olsunlar. Bay bay.